Yani sınıftan eğitim faaliyetini ne kadar çıkarır, ne kadar şekillendirirseniz, gerek spor salonları, gerek beceri ve tasarım atölyeleriyle eğitimi o kadar daha hem eğlenceli hale getirirsiniz hem de öğrenmeyi kolaylaştırırsınız. Bu onlardan biri. Hava üssümüze ve onun kıymetli personeline kendi tasarruflarıyla bu güzel atölyeyi okulumuza kazandırdıkları için bir kere daha teşekkür ediyorum.